Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sistem tavsiyelerinde bulunacağım. Sizler için gene fiyat performans hazır sistemleri dizdik diyebilirim. Toplamda beş adet önerim olacak sizlere arkadaşlar. En düşük bütçeden en yüksek bütçeye doğru, tabii ki de bütçemiz orta temelde bir bütçe. Yani günümüz kuruna, günümüz maaşlarına, asgari ücretine, memur maaşına uygun bir sistem tavsiyesinde bulunacağım. Neyse arkadaşlar, ilk sistemle başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk sistemimiz A P U bir sistem. Bunu tavsiye etmemin tek sebebi hani ders yapacak arkadaşlar veya film izlerim, işte YouTube'da takılırım, böyle sürekli oyun hariç her şey yaparım diyen arkadaşlara bir şeyimiz olacaktır. Vega yedi grafik bileşeni var bunun için. Hani ekran kartı ne diye soracak olursanız ekran kartıyla işlemcisi bir arkadaşlar. Bakın sonundaki G işareti bu işlemcinin A P U olduğu anlamına geliyor. Şimdi arkadaşlar bunu aldığınızda bunu aldığınızda arkadaşlar buna iki adet RAM ekleyebilirsiniz. Bunda şu an sekiz gigabayt RAM var. Şimdi bunun direkt açıklamasına gelelim, hatta düzeltiyorum. Parçalarına gelelim. Evet, şurada bunu eklediğinizde beş yüz yetmiş dört lira gibi bir fiyat artışı oluyor. dokuz bin dokuz yüz yetmiş lira fiyatı oluyor. Bunu kesinlikle böyle almanızı tavsiye ederim. Hani performans almak istiyorsanız kesinlikle bunu yapmanız lazım. Onun haricinde aksi durumlarda hani daha düşük performans alacaksınız arkadaşlar. Kesin ve net bir durum. Anakarta gelince arkadaşlar anakartı da yükseltebilir. Yani dediğim gibi çok cüzi miktarlardan vererek bu anakart yükseltme şansı var. Öyle söyleyeyim. Tabii ki de görüyorsunuz yani fiyatını ama sistemde eklediğinizde bu kadar fiyat koymuyor galiba. Neyse arkadaşlar, size dediğim gibi tavsiyemiz anakartı daha yükseltmeniz, fakat ilk önceliğimiz RAM'iniz arkadaşlar. RAM'inizi yüksek tutacaksınız. Ondan sonrasında gerisi gelir. Yeter ki RAM'inizi yüksek tutun. Neyse arkadaşlar, bir sonraki sisteme geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki sistemimiz gaminggen nokta t r'den Carnage olarak geçiyor. Carnage veya nasıl okunuyor bilmiyorum ama on yedi bin altı yüz doksan dokuz lira gibi bir ücreti var. R X altı bin altı yüz elli X T modeli ekran kartı, on altı gigabayt RAM var. Gayet işimizi görebilecek sistem, öyle söyleyeyim. Onun haricinde işlemcisi olarak da Ryzen beş beş bin beş yüz var, beş bin altı yüz olabilirdi fakat bütçe artacak öyle olduğu anda. Hemen parçalarına gelelim arkadaşlar. Şimdi RAM'i iki yüz megahertz tercih edilmiş ki gene on altı gigabayt bizi görecektir. Kasaya gelecek olsak arkadaşlar burada altı yüz watt seksen plus R G B bir mesh kasa. S S D'sine gelecek olsak M iki S S D'nin yazma ve okuma hızı arkadaşlar ortalama diyebilirim. Ortalamanın altında değil, tam ortası bu. Ne de değil ki de. Gördüğünüz üzere kasanın falan da uygun arkadaşlar. Fiyatı da uygun. Sizlere tavsiyemiz olacaktır. Oyun oynarsınız. Her türlü oyun. Hani yayın, video falan, yani video çekersiniz de yayın pek bir şey diyemeyeceğim. Yayın da yapar yapmaz değil ama hani fazla beklemeyin. Yayın için bizim bütçemiz elli bin lira biliyorsun. Her zaman biliyorum. otuz bin lira da değil, kırk bin lira değil. Bütçemiz minimum elli bin lira. Evet, sıradaki sitemiz hesap nokta com'dan Battle Elite olarak geçiyor arkadaşlar bu da. Bunun içerisinde de gene aynı işlemci var. Ryzen beş beş bin beş yüz var. Ekran kartı olarak da Asus R T X dört bin altmış sekiz gigabayt modelli ekran kartı var. Hani bana soracak olsanız ben bir önceki sistemi alırım. Ben bunu almam. Niye almam der. Fiyat performans bandına bakıyorum. Yoksa yani bu da daha iyi sistem aslında ama ben bunu almam mesela. Bir öncekini alırım. Fikrimi merak ediyorsan onu da söyleyeyim sizlere. Ama tabii ki de bu da tercih edilebilir. Benim kendi şahsi fikrim o. Ee, bunun mesela S S D'nin okuma yazması bir öncekinde aynı sayılır arkadaşlar. Toplamda beş yüz on iki gigabaytlık Bir S S D'si var. bir terabayt yapabilirsler. Belli bir fiyat farkı beş yüz lira ödüyor. Terabayt oluyor. Onun haricinde bunu da değiştirebileceğiniz hemen şöyle bakalım. RAM'in megahertz değerini değiştirebiliriz ama ana kaça kadar destekliyor acaba? Onu da hemen birazdan bakalım. Onun haricinde ürünün yorumlarına da bir bakabiliriz hatta. Gelin bakalım. Evet, bu arkadaş ne zaman almış? Bir gün önce on dört Aralık yeni almış bu ürün, gayet kaliteli. Çok beğendim. Sipariş verdiklerine elime ulaştı. Gayet hızlı geldi ürün falan filan. Almayı tavsiye ederim. Evet, bu arkadaş da bir yıl önce almış. Bu arada bu sistem web'te. Evet arkadaşlar, sıradaki sistemimiz Gençer Gaming'den. Şimdi bu da gene tavsiye edebileceğim sistemlerden biri. Ryzen beş beş bin altı yüzler ve ekran kartı olarak R X yedi bin yedi yüz D modelli ekran kartı var. Gerçek kart arkadaşlar bu. beş yüz on iki gigabayt, on altı gigabayt RAM var. RAM'lerin megahertzleri üç bin altı yüz. Gerçekten güzel diyebilirim. Buradan diğerleri de üç yüz arkadaşlar. Yükseltmemiz yok galiba. Onun haricinde depolamaya bir bakalım. Depolama neymiş? Kaç gigabayt? beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D'si var arkadaşlar. Anakartına da bir bakalım. ASRock'un B dört yüz elli modelli anakartı iyi. Yani iyi demeyeyim de. Yani anakartı yükseltebilirsiniz. Bunu alın, yandakini alabilir. İdare edin. İyi deyince de şey oluyor. Bunu alın falan oluyor. Öyle bir şey yok. Kasaya gelelim. Kasamız Deepcool'un arkadaşlar. O da gayet güzel bir marka. Mesh bir kasa arkadaşlar. altı yüz elli watt seksen plus kaynağı var. İşinizi fazlasıyla görecektir. Fakat alternatif kasalar da çok güzel ya. Şu Rampage'in baya baya tipi güzel. Tabii ki de performans bilemiyoruz. Yani işinizi görecektir arkadaşlar. Onun haricinde varsa buradan işlemci soğutma ekleyebiliyoruz siteye bağlı olarak. Onun haricinde bakıyorum şu an şu anda saçmalamak istemiyorum arkadaşlar. Saate hemen bir bak. Saat şu anda arkadaşlar akşam on bir. Bugün de uyuyamadım doğru. Kusura bakmayın arada bir. Onun haricinde farklı bir şey gerek yok ya. Baktım öyle de bir monitör ekleyebilirim. Monitörlerin fiyatlarına bak. Game On'un. Şu mesela güzel fiyat performans diyebilirim. İşinizi görür arkadaşlar. Yani buradan bir şey eklemek isterseniz ekleyin. Gene uyguna veriyor diyebilirim Gençer Gaming. Neyse arkadaşlar, bir sonraki sisteme geçiyorum. Evet arkadaşlar, sıradaki sistemimiz sinerji nokta gen nokta t r'den. Şimdi bu bizim son sistemimiz olacak arkadaşlar. Yani dört bin yetmişli bir ekran kartı sizlere tavsiye etmeyeceğim bu sistemde. Dediğim gibi bu genelde hani bizim günümüzdeki bütçeye uygun sistem tavsiyeleri oldu bu video. Hani yirmi yedi bin lira bile çok. Yani bir asgari ücret alan adam bu sistemi almak için bayağı bir çalışması lazım. İster istemez yemeden içmeden. Ondan dolayı bu bile fazla, fakat yani nasıl diyeyim sizlere, hani bunu önermemiz lazım arkadaşlar. Şu anda hani bu sistem ortalamaya göre bir şöyle çizgi çekseniz arkadaşlar, hani baştan sona kadar bir kademe kademe olsa bu sistem tam ortasında kalır. Yani çizgiyle başlangıçla bitişin arasında tam ortada kalır. Hani orta bir sistem arkadaşlar. Hani herkesin erişebilmesi lazım. Çok çok da iyi bir şey değil. Ütopik iyi bir sistem değil yani. Ama arkadaşlar işlemcisi güzel. İşlemcisini beğendim. Ekran kartı da güzel arkadaşlar. M iki S S D'si var ayrıca. Ben gene bir önceki sistemi alırdım dediğim gibi bunu almak yerine, ama bu da güzel kaliteli sistem. Güzel parçalar kullanmış. Deepcool'un arkadaşlar altı yüz elli watt sistem plus ve güç kaynağı kullanmış. Yani S S D olarak Good RAM kullanmış. Hızları güzel. Bu da ortalamanın biraz da diyebilirim. Hatta ortalama da yani demeyeyim. Evet, onun haricinde RAM'ine gelecek olsak RAM'i üç bin altı yüz megahertz Good RAM'in gene arkadaşlar. Şu anda anakarta bakıyorum. Anakartta iyi. Minimum düzeyde bir anakart ASRock H altı yüz on M modelli anakart tercih edilmiş. Onun haricinde buradan işlemcinizi yükseltebilirsiniz fakat tavsiye etmem gerek. Herhangi bir sıkıntı olmaz yani. Yani işlemci hatta bu kasaya fazla bile diyebilirim. Buradan bir ekran kartına bakabiliyorum. Ekran kartı için alternatif yok ya. Farklı bir şey tercih edemiyoruz. Keşke şurada olsaydı bir dört bin yetmiş falan. Fiyat farkını gördük yani. Evet, mağazamızdan verilen siparişleri de aynı gün teslimat imkanı Sinerji'nin gene böyle güzel bir imkanı var arkadaşlar. Çok çok beğendim. Çok çok kaliteli bir site arkadaşlar. Bilmiyorum.
Bayağı iyi diyebilirim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.